O kadar yoruldum ki ve insanlar o kadar acımasız ki. Tek yapmanız gereken adam gibi sevmek. Menfaatsiz, çıkarsız, güzel sevmek. Bakın çok sevmekten bahsetmiyorum. Güzel sevmek. Olduğumuz gibi sevmek. Değiştirmeye çalışmayın ya. Sevdikten sonra istediğiniz karaktere büründürmeye çalışıyorsunuz. Halbuki o haliyle sevdiniz. Severken böyleydik, böyle sevdiniz. Şimdi ne bu değiştirmeye çalışmalar? Öyle raddeye getiriyorsunuz ki bütün umudumuzu, hayallerimizi, her şeyimizi bitiriyorsunuz. Bizi bu sefer gerçekten olmadığımız bir kişiliğe büründürüyorsunuz. Sonra da ben sana ne yaptım diyorsunuz. Bana neden böyle davranıyorsun diyorsunuz. Halbuki bizi bu raddeye siz getiriyorsunuz. Bizim size olan sevgimizi öyle bir kullanıyorsunuz ki sonra artık kullanılacak bir şey kalmadığında sen çok değiştin, sen böyle değildin diyorsunuz. Tam da böyle biriydik biz. Sadece sizi çok seviyorduk. Sizi kaybetmekten korkuyorduk. O yüzden her şeyi alttan alıyorduk. Ama artık o devir bitti. Siz bizim bu sevgimizi nefrete dönüştürdünüz. Artık kartlar yeniden dağıtılıyor.